İstanbul'un altında kaç gizli tünel var? Tüneller hala aktif mi? Tünellerin kullanılış amacı ne? Tünellerin hikayesini ve daha fazlasını dinlemeye hazır olun. Bu videoda Murat Bardakçı'nın yazısı kullanılmıştır ve anlatılanlar onun gözünden olduğu gibi aktarılmıştır. Define bulabilmek maksadıyla kaçak kazı yaparken yakalananların sayısındaki artışın bilmem farkında mısınız? Yerin üstünde olup bitenlerden bıkıp sıkılmış olacaklar ki artık alt tarafına merak salmışlar. İşin içine hazine ve define gibi hayaller de girince kazıp durmaya başlamışlar. Hazine yahut define denip de kazıdan bahsedildiğinde benim aklıma altın ve cevahir dolu sandıklar değil. Önce İstanbul, daha doğrusu İstanbul'un altındaki yüzlerce, hatta kilometrelerce uzunluğunda olan ama çoğu unutulmuş ve asırlardan bu yana kimselerin girmediği dehlizler gelir. Dehlizler 1000 küsür sene öncesinden kalmışlardır ve İstanbul'un bir ucundan diğerine uzanırlar. Mevcudiyetlerini ta çocukluğumda işittiğim ve sonraları bazılarında dolaşma fırsatını bulduğum bu dehlizler çeşit çeşit efsaneye konu olmuşlardır. Eskilere göre bir ucundan girildi mi saatler boyu yürüyüp diğer ucundan çıkmak mümkündür ve çıkışlar öyle yakın mesafelerde değil, şehrin ta öbür tarafındadır. Hatta bu dehlizlerin sadece mahalleleri değil, Boğaz'ın iki sahilini bile birkaç yerden birbirine bağladığı anlatılmıştır. Bizans zamanında imparatorların, devlet büyüklerinin ve patriklerin gizli temaslar yapacakları zaman yeraltı yollarını kullandıkları, böylelikle işlerini gözlerden uzak şekilde gördükleri ve dehlizlerin öncelikle bu işe yaradıkları söylenmiştir. İstanbul'un dehlizleri hakkında sadece masallar değil, efsaneler bile vardır. Mesela bir Türk serdengeçti Bizans imparatorunun kızına aşık düşmüş, kızı kaçırmış, beraberce hipodromdaki yani bugünün Sultanahmet'indeki dehlizlerden birine girmiş, ellerindeki meşalenin aydınlattığı yolda uzun müddet yürüyüp Boğaz'ın karşı sahiline ulaşmış ve imparatorun hükmünün geçmediği bu topraklarda sevgilisiyle beraber mutlu bir hayat kurmuştur. Paris'i, Londra'yı yahut Glasgow'u bilenlerin malumudur. Bu şehirlerin altında yüzlerce sene öncesinden kalan ve şimdi mükemmel bir şekilde korunan dehlizlerle geniş mekanlar vardır ve yerin altı da üstü gibidir. Yani bir şehri andırır. Hatta Paris'teki kısa bir zaman öncesine kadar sadece berduşların yaşadığı bu yeraltı mekanlarının bazılarına şimdi elit bir kesim sahip çıkmıştır. Buralarda davetler verilmektedir ve davetlere katılanlar bambaşka bir alemde olduklarını hissederler.
Ben böyle dehlizlerin Avrupa dışındaki ama harap edilmiş bir benzerini 30 küsür sene önce Libya'da görmüştüm. Libyalılar Trablus'ta toplanan bir tarih kongresinden sonra hepimizi çöle Gadames diye bir yeraltı şehrine götürüp saatler boyu dolaştırmışlardı. Gadames, Roma zamanından kalan ve dehlizlerde hala yaşayanların var olduğu bir yeraltı şehriydi ama hazine avcıları yüzünden delik deşik edilmiş, tavanlar birçok yerden çökmüş, tüneller üstündeki açık koridorlara dönmüştü. Avrupa'daki ve Afrika'daki bu mekanların benzeri İstanbul'da da vardır ve şehrin simetriği yer altındadır. Özellikle eski semtleriyle Rumeli yakasındaki yamaçların altı yüzlerce ve belki de bin küsür sene öncesinden kalma dehlizlerle doludur. Ve o semtlerde toprağın altı köstebek yuvasını andırır. Dehlizlerin az bir kısmı Osmanlı, bazısı Bizans, bazısı da Bizans'tan önceki zamanlara aittir. Mevcudiyetlerini az kişi bilir ve bu mekanların bırakın turistik broşürleri, arkeolojik kitaplarda bile bahsi geçmez. Şimdi kısaca dehlizlerin ne vaziyette olduklarından bahsedeyim. Bir kısmının duvarları ve sık sütunların ayakta tuttuğu tavanlar tuğlalarla örülüdür. Bazıları tek bir yoldan ibarettir. Bazılarında ise girişten 40-50 metre sonra bir yol ağzına ulaşırsınız ve önünüze değişik yönlere uzanan başka dehlizler çıkar. Kimi koridorlar birdenbire bir duvarla kesilir ve duvarın gerisinde ne olduğunu bilemezsiniz. Sütunlara şimdiye kadar görmediğiniz bir alfabenin harfleri işlenmiştir. Dehlizlerin bazılarında rahatça yürüyüp gidersiniz ve tavanlar şayet zamanla çökmediyse girişten ağır ağır yürüyerek uzaklardaki bir başka semte ulaşmanız mümkündür. Ama bazı yollarda üst tarafın çökmesi, yeni yapılan binaların temellerinin buralara kadar inmesi ve bir kısmının da aydınlatmaya fenerlerin bile yetmeyeceği derin bir karanlığın hakim olması yüzünden tünellerin nerelere uzandığını anlayamaz ve ilerleyemezsiniz. Kısa dehlizlerde çıkışa ulaşmak mümkündür. Fakat uzun olanların nerelere gittiğini öğrenmek artık profesyonel mağaracıların işidir. Bütün bu bilinmezliklerin arasında bilinen tek bir şey vardır. O da İstanbul'un yeraltı yolları hakkında hiçbir şey bilmediğimiz, hiçbir bilgiye sahip olmadığımızdır. Bildiğim ve gördüğüm dehlizlerin nerelerde olduğunu merak ettiniz mi? Sayıları gittikçe artan hazine avcılarının buralara üşüşüp etrafı köstebek yuvasına çevirmeleri ihtimalinden ürktüğüm için söyleyemeyeceğim. Kusura bakmayın. Hem Avrupa'nın hem de İstanbul'un yeraltı mekanlarını görüp gezmiş bir kişi olarak söylüyorum. İstanbul'un dehlizleri Avrupa'daki benzerlerinden daha eskidir, daha esrarlıdır ve ortaya çıkarıldıkları takdirde dünya çapında cazibe merkezi olacaklardır.
Burada dehlizlerden bazılarının içini gösteren ve tamamını bizzat çektiğim bazı fotoğrafları yayınlıyorum. Kalitelerindeki zayıflığın sebebi, seneler önce girdiğim yeraltı yollarını fotoğraf makinesiyle değil, küçük bir video kamerayla kaydetmem ve o senelerde çekim teknolojisinin zayıf, mekanlarında karanlık olmalarıdır. İstanbul'da hala mevcut olan bir dehliz. 1990'larda arkadaşımla beraber İstanbul'un yeraltı yollarında yaptığımız gezilerden biri. Sur dışına uzanan dehlizin girişi. Tarih ve arkeoloji, bilinmezleri araladığı için insanoğluna her zaman gizemli gelmiştir. Toprağın katmanları geçmişe dair izler, sakladığı bilgilerle sırlarını koruyor. Ne bir arkeoloji alanı ne de uzak diyarlarda bir antik kent. Üstünde modern plazaların, cep telefonları ve internet ağlarının yer aldığı, nanoteknoloji spor ayakkabılarıyla modern insanın dolaştığı dünyanın en önemli metropol şehirlerinden İstanbul. Şehir, 1453 yılında Fatih Sultan Mehmet tarafından fethedildiğinde tüm dünyanın kaderini değiştirecek olan yeni bir çağ başlatmıştı. Ve bu fetihle şehrin yeni ismi İstanbul oldu. Fetihten 500 yıl sonra Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulmasıyla İstanbul bugünlere geldi. Bu geçen binlerce yılda her medeniyet kendi sarayını, hastanesini, dini yapılarını, hanlarını, hamamlarını yaptı. Savaşlarla, istilalarla harabeye dönen şehirlerde her medeniyetin kendi varlığını yeniden inşası, yani toprağa kendi katmanını eklemesiyle tarih ve geçmiş toprakların altında kaldı. Ancak günümüzde İstanbul'da tarihe, geçmişe açılan yüzlerce kapı ortaya çıkmaya başladı ve bu kapılar İstanbul'un gizli tünellerine açıldı. Metro ve kentsel dönüşüm münasebetiyle yapılan inşaat çalışmaları nedeniyle toprağın kazılması sırasında ortaya çıkan ve köstebek yuvasını andıran tepelere rastlanmakta. Arkeologlar tünellerden aldıkları parçaların mimari özelliklerine dair yaptıkları çalışmalarda bu tünellerin bazılarının Roma, bazılarının Bizans, bazılarının da Osmanlı zamanında yapıldığını tespit ettiler. İstanbul'un altını tamamen saran bu gizli tüneller her kazı çalışması sırasında kendini gösteriyor. Meşhur bir sözdür. Her yol Roma'ya çıkar. Peki en eski Roma inşası olan yeraltı yolları hangi amaçla yapılmıştı ve nasıl kullanıldı? Önceleri iklim şartlarından az etkilenmek, su saklamak, yırtıcı hayvanlardan ve saldırılarından korunmak için yapılan bu tüneller, zamanla daha gizemli amaçlarla şekillendirilerek inşa edilmeye devam etti. Aslında her medeniyet bu tünelleri kendi ihtiyaç ve koşullarına göre kullandı.
Girişlerini inceleme fırsatı bulduğumuz ancak ağızları güvenlik amacıyla kapatılmış tünellerin dehlizlerine ilerledikçe nasıl bir manzarayla karşılaşıldığını arkeologlar ve tarihçilerden dinledik. Tek bir koridor şeklinde çıkışa uzanan tüneller olduğu gibi girişten uzaklaştıkça ilerlemek için birden fazla yön alternatifi olan tüneller de var. Sık sütunlarla ayakta duran tünellerin duvar ve tavanları kimi yerde tuğlalar, kimi yerde taşlarla örülmüş. Bu sonu bilinmeyen yolculukta merakımızı celbeden bir başka şey ise sütunların üstündeki bilmediğimiz bir alfabeye ait olduğunu düşündüğümüz şekiller ve tünellerin gizemini koruyan, bazen ilerledikçe çözeceğin sır buraya kadar der gibi karşınıza çıkan ve tüneli kapatan duvarlar. Bu duvarların arkasında ne var? İşte bu soru hazine avcılarını da meraklandırıyor. Buralarda altın aramak için 1000 yıllık tarihi talan etmeye çalışanlara karşı tünellerin girişleri korunaklı bir şekilde kapatılmış. Tünellerin rotaları da yine güvenlik nedeniyle gizli tutuluyor. Uzmanlar bu tünellere girildiğinde saatlerce yürüdükten sonra İstanbul'un diğer ucundan çıkmanın mümkün olduğunu söylüyor. Tabii sırlı duvarlardan birine rastlanmazsa. Hatta iddialar arasında İstanbul'un bir yakasından diğerine bu tünellerle geçilebileceği bile var. Yani Marmaray ve Avrasya tünellerinden önce tarihi tünellerin İstanbul Boğazı'nın altından geçtiği iddialar arasında. Cumhuriyet'in kuruluşuna da tanıklık eden bu 1000 yıllık tüneller, o yıllarda devletin hizmete özel kullanılabilir yönetmelik kitaplarına da girdi. Bu kitapta yer alan bilgilere göre herhangi bir savaş halinde İstanbul'un işgal edilmesi durumunda askerlerin bu tarihi tünelleri kullanmaları öngörülüyordu. Ancak askerlere şehri korumak için önerilen bu tünellerin yapılış amacı yüzyıllar içinde değişmişti. Yönetmelikte geçen toprakları İstanbul'u koruma yolları aslında bu tünellerin neden yapıldığını ve nasıl yapıldığını açıklıyor görünse de tünellerin ilk yapılış amaçlarının şehrin suyunu depolamak olduğu belirtiliyordu. Bu fikre göre belli bir eğitim ve mimari hesaplamayla inşa edilen su kemerlerinden gelen sular, önce yer üstündeki sarnıçlarda toplanarak temizleniyor, oradan yer altındaki tünellere aktarılıyor ve bu sular Yerebatan sarnıcı gibi yeraltı sarnıçlarını besliyordu. Yerin altındaki en büyük tünellerden biri de bu sarnıçlar. Özellikle 6. yüzyıldan günümüze kalan Yerebatan sarnıcı, 9300 metrekarelik alanıyla Romalılar tarafından İstanbul'da inşa edilen en büyük sarnıç olma özelliğini taşıyor. Sarnıç, barındırdığı su hacmiyle imparatorlukların en yaşamsal kaynağıydı.
Su kemerlerinin herhangi bir istiladan dolayı yıkılması durumunda yere batan sarnıcı, aylarca şehrin su ihtiyacını karşılayabilecekti. Ancak Osmanlı İmparatorluğu İstanbul'u fethettiğinde bu sarnıçlara Bizanslılar kadar bel bağlamadı. Çünkü Osmanlı kültüründe durağan su kirli sayılıyor, suyun devir daim ile temiz olacağına inanılması nedeniyle su kaynağı olarak sarnıçlar değil, akarsular tercih ediliyordu. Yeraltı tünelleri ve sarnıçlarının su taşıma görevi de Osmanlı ile birlikte yerini daha gizemli hikayelere bırakıyordu.